Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte e, yepyeni bir arkadaşlar Survival serisiyle karşınızdayım arkadaşlar.
Allah cezanı vermesin.
E, evet arkadaşlar.
Sen benim evi yakarsan ben senin evini havaya uçururum işte.
Oo, yok. Arkadaşlar yok. Illuminati yok olmuş. Yok arkadaşlar, ortalıkta yok adam. Illuminati ortalıkta yok.
Arkadaşlar çok
Arkadaşlar tabii bak, e, şu en son ağacın oradaydı. Yok, kaybolmuş. Arkadaşlar bu, bu serverde bir şey var abi.
Yakarsan ben
Bu serverde bir şey var. Az siktir düştük. Neyse.
Ne yapıyorsun lan? Lan, lan oğlum sakın yakayım deme bak. Sakın. Sakın tekrar istemiyorum. Tekrar istemiyorum.
Arkadaşlar şimdi biraz kömür toplayalım. Bu arada dördüncü bölüm bu arkadaşlar. Sanırım evet, dördüncü bölüm.
Ne yapıyorsun lan?
Ee, ben bir tane çubuk yapıp madene ineceğim arkadaşlar.
Ya Allah cezanı vermesin.
Ana ne ara akşam oldu?
Tamam tamam.
Neyse.
Abi
Şimdi bambu evi e, şey yapmak için hemen bir tane. Abi odunum yok, lanet olsun.
İntikamımı aldım senden. Ama seni benim eve davet ediyorum Tunç. Ne diyorsun? Beraber yaşayalım.
Na na na. Evet arkadaşlar, e, sonra siz bizi çok seviyorsanız ve devamını istiyorsanız. Aç şunu ya.
Tunç. Oğlum dur lan. Yakma sağa sola manyak herif. Oğlum. Senin evin senin abi. Tabii ya. Ya beraberiz ya.
Bize bir tane kazma yapalım. Bir tane kılıç, bir tane bunu yapalım. Şimdi şunları bir döşeyelim.
Yenen bir yemektir.
Ana tak yok ya. Abi yatamayacağım ya ben.
Dur benim lan evi. Dur. Allah cezanı vermesin ya.
Neyse bugün canavarlara savaşacağım. Gel buraya sana. Hasiktir.
Oha! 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 Oha ölüyorum. Ya Allah cezanı
Creeper. Hasiktir zombi.
Tunç be. Çok güzel bir evim vardı kardeşim. Sonra tak diye ya. Nasıl yaptın abi? Abi sen yokken şimdi biz seninle telefonda konuştuk ya. Eve geçerken.
Haydi yallah Allah beni.
O ara ben
Kudur kudur baby. Haydi yallah Allah beni.
Bir tane çakmak taşıyla işimi bitirdim.
Dik. Şunlar pişmiş. Bunları bir pişirelim. Bunları bir yiyelim.
Ya.
Öldüm ben de senin evi patlatırken.
Hayır dur, bunlar benim işime yarar. Ben bunları yiyebilirim.
Abi. Evet arkadaşlar artık benim de
Tamam. Şimdi artık ee, şöyle şunları yerleştirelim. Şöyle bir gereksiz eşyaları dökelim bütün hepsini.
Yani onu yapacağım ya. Yaşamayacağım değil mi?
Şimdi abi ben buraları yapacağım artık.
Neyse o zaman ne yapalım Tunç şimdi?
Videomuzu noktalayalım mı?
<laughs> Yok bence noktalamayalım. Bir şeyler yapalım ya. Ee,
Benim halim yok ya. Oturup akşama kadar burada tavla oynuyorum.
Vallahi. <laughs> Tunç bana şey versene ya. Et versene biraz. Şaka maka hiç et kalmadı ya.
Ya dur ya, ben de difficulty'yi kapatayım arkadaşlar. <clears throat> Hani biraz geçtikten sonra açacağım. Aç aç memeni aç aç.
Oğlum atsana şu yemeği. Yemeği at. Arkadaşlar.
Arkadaşlar Survival serisi çok seviyorsanız ve devam ediyorsanız tabii ki like etmeyi, kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın.
Tamam tamam. Şey yapmayalım oğlum. Tamam. Bundan sonra gelişmeye oynayalım.
Tamam.
Bizim ilk işimiz e, maden yapmak oluyor Tunç. O yüzden burada taş var mı? Yok.
Şimdi ben şunlardan tamam yirmi tane
Maden yapmak. İnelim mi?
Aynen aynen ufakta inelim ya.
yeter.
Çünkü hiçbir şey yok. Şey taş var mı üzerinde Tunç?
Evet, şu kürekten yapayım. Tamam abim.
Valla.
Hmm.
Burası az var.
Kazma var bende. Üç, dört tane taş kazmam var.
Valla. Tamam süper. Şunu da alayım yanıma ya. Ne olur ne olmaz. Tamam hadi inelim Tunç.
Tövbe tövbe.
Biz madene en son nereden inmiştik?
Abi orada bir yer var. Sandık var değil mi?
Uçuyor bunlar da.
Evet sandık var aynen.
Minecraft'ın hataları.
Şeyleri ben döşeyim oraya.
Buradan
Arkadaşlar biraz maden... Ya aslında oradan inmeyelim. Orası biraz verimsizdi ya zaten. Şey yapalım.
Başka bir yer.
Aynen başka bir yer açalım abi. Ee, kürek alayım ben de kendime. Kürek.
Minecraft'ın hataları.
Peki.
Buradan Batuhan Çelik'e sesleniyorum arkadaşlar. Minecraft'ın hataları diye bir video çekmişti. Bu da onlardan biri olsa gerek. Evet.
Bir maden şekli arkadaşlar.
Mesela bunlar. Bu üçü.
Ee, envanter
İnşallah e, beni gö beni şu anda bir videomuzu izliyorsa arkadaşlar, e, Minecraft'ın hataları işte bu.
Survival zaten.
Bu da olabilir. Haydi yalla bulla beni. Kutur kutur
Yağmur'un evi.
Aynen Yağmur'un eviydi ama beraber yapmışsınız ya.
Değil mi?
Galiba.
bibi. Abi ben yanlış yapmışım video.
Burayı beraber yaptık.
Oha ya.
Ya Allah cezanı vermesin. Evet Tunç, ben kırılmayayım diye.
Nerede Adam kimse kırmıyor.
Yok abi, üstümden atladı, gözünü seveyim.
Hoppa, tamam oldu.
Ben şey yapmayayım diye, kırılmayayım diye.
Biraz daha toplamayayım.
Oha.
<clears throat>
Yere ben düştüm ama ayağımı sürtmüştüm. Biraz ver
Na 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 na.
Torç var mı? Ha bir saniye, bir dakika.
Aha.
Bu arada arkadaşlar survival seri, yeni bir survival serisine başlıyorum arkadaşlar. Hardcore survival serisine başlıyorum. Artık yeterince o kadar prolaştık arkadaşlar.
Tamam, çok iyi gel.
Ee, yani pro değiliz yani yarı proyuz.
Bayağı bir toparlayalım.
Yarı pro.
Bayağı ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Oğlum bayağı mı iyi kazıyor lan?
Ya. Çok iyi.
Oha, diamond gibi kazıyor.
Abi şimdilik.
Ama hemen bitiyor.
Bunları koyacaktım ya.
Evet, tek sıkıntısı bu.
Değil mi? Hemen yarıya inmişiz.
yirmi tane bize fazla olur.
Çok hızlı bitiyor. Şunları da yani bayağı toparladık.
Tamam. Ee, aşağılar tamam.
Aynen aynen toparladık.
Ben bunlardan da rahatsız oldum.
Bize doldu.
Ya, niye bunu alıyorum ki ben ya? Burada taş kazma var. Hiç böyle kırılmamış. Ben gidiyorum, niye uğraşayım ya? Ben manyak mıyım ya? Şimdi şöyle bir taş.
Demir cenneti lan burası.
Aynen.
Bundan yapalım. Bir tane balta yapalım.
Vallahi süper yerden.
Tamam.
Yani normal aşağı inmedik ama bayağı yolu bozduk.
Bakın çok hızlı kızıyor değil mi? Şimdi bunları koyalım.
Demirleri aldık ama bulamayız yani.
Tamam, beş tane kaldı. Şimdi ben şunları bir koyayım abi.
Evet arkadaşlar.
Ay bunlar bana lazım olur otuz tane.
Oha. Oğlum her yerden demir fışkırıyor lan burada.
Miro.
Ne mi oldu?
Aynen beş tane daha buldum.
Hah buldum abi, şip buldum. Şip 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 şip. Şip, şip.
Oha.
Haydi yana bula beni. Kudur kudur baby.
Bakalım arkadaşlar biraz
Haydi sala sala baby.
ama.
Kudur kudur baby.
Evet arkadaşlar,
Haydi yalla bulla beni.
Tunç'un demiri patlattığına göre Tunç'un tavsiye etmek artık Tunç'la birkaç bölüm aynı evde yaşayacağız. Bilmiyorum. Tunç'un daha sonrasında kendi evini yapar mı bilmiyorum.
Abi hiç yemek sorunumuz kalmadı ya, sıkıntımız.
Farklı çekeceğiz arkadaşlar.
İlk önce yavrular ölsün.
Serimiz beğendiğiniz sürece devam edecek. Bakalım bir sonraki bölümde neler yapacağız hep birlikte göreceğiz. Bu arada Rodinya'ya abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel bir kanalı var. Aynı zamanda Tunç'un gözünden de patlamaya yetenek kesinlikle Rodinya'ya da abone olun arkadaşlar. Videoları takip edin. Evet, şimdi bizden bu kadar.
Arkadaşlar tamam hatta.
Ne oldu?
Ana misafir gelmiş. Gel buraya, gel buraya misafirim. Size çok güzel ağırladım bak. Siktir ha. Şimdik. Haydi yalakla beni. Kudur kudur baby. Haydi sallasa baby.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Yatağımız hazır.
Egg Wars oynuyoruz ve yanımda Sarp Atilla var. Sarp'cığım hoş geldin. <laughs> Bu sefer nasıl bir ekledim ya? Kendimi kaybettim lan.
Yatağı kırdık.
Eklerken Sarp. Aynen, bayağı heyecanlıyız arkadaşlar ve bu bölümde birinci gitsen.
Öf aman kalsın. Yatağımız şekilli şükürlü. Oh be. Artık yatmanın zaten anlamı kalmadı arkadaşlar. Sabah oldu olacak arkadaşlar yani. Bakalım.
Sende de oldu ya.
Aynen aynen.
Bak bakın.
Ben hatta ben neyin üzerine arkadaşlar
Aa, bir tane inek buldum. İnek buldum kimindir? Sahibi olsa benimdir.
yaşayacak diye iki dakika sonra kırdım.
Öldüm. <laughs>
Lafından özür diliyorum abi.
Arkadaşlar artık yemek sıkıntımız kalmadı.
Güzel ama bayağı hardcore.
Öküz gibi koyun çıkıyor lan. Öküz gibi koyun abi.
Oo, hatırladım burayı lan.
Tek başına hani çekirdek kalmışsın.
Aa, oha oradaymış. Lanet olası Illuminati.
Bölüm ama biz tabii ki de yüzüncü bölüm Egg Wars'un değil mi?
Piç.
Evet arkadaşlar, deli bir like atıyorsunuz
Arkadaşlar bu sefer de Illuminati olabilir.
ve Egg Wars'a devam edeceğiz. Çünkü beğeniyorsunuz. Biz de.
Abi bu serverlerde bir şey var abi.
Şimdi ne yapalım kardeşim?
Baksanıza arkadaşlar, üst üste böyle çıkabilen merdivenler gibi bir şey var. Sen ne bakıyorsun lan? Mal. Oha tavuk kaynıyor. Tavuk ve koyun kaynıyor. Bu videonun ismi tavuk ve koyun kaynıyor. Yemek kaynıyor ya. Ya da bir videonun ismi yemek kaynıyor evimiz. Yemek kaynıyor aynen. Şunlara bakar mısınız arkadaşlar?
Değil mi?
Yemek kaynıyor. Evimde de var.
Gibi görünüyor. Bakayım mı?
Yuh be.
Oğlum.
Sen ne bakıyorsun lan?
Sarp. Neyin olaya girmemiz lazım?
Bak arkadaşlar sizin yemek sayısını saymak istiyorum.
Oğlum millet arkadan biri gelir mi? Aa, arka ikisini sal.
bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Kondomluk bir yer var arkada. yirmi
sekiz pardon. Şimdi ben şunları bir pişirelim. Şuraya koyalım.
Sarp arkaya Abi çabuk. Arkadaki patladı mı lan?
Evet. Neyse arkadaşlar, umarım bu videoyu da tamam bir e, evet arkadaşlar, videoyu da burada sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Abone ve like atmayı sizi seviyorum. Ee, bu seriyi çok seviyorsanız lütfen bir önceki bölümü de izlemeyi unutmayın. Onu da çok güzel bir çok güzel bir e, bölüm çekmiştik. Hoşça kalın, bay bay.